Şimdi İsmet Bey'in özel bir karışımını evet deniyoruz. Özel bir karışım. Doğru mu İsmet?
Evet.
Ne var abi içinde bunun?
Besi yemi, süt yemi, arpa ezmesi içini sıcak tutması için pancar küspesi.
Şeker pancar küspesi. Bir daha sayalım abi. Neydi?
Besi yemi, süt yemi, pancar küspesi, normal küspe, pamuk küspesi.
Pamuk küspesi.
Evet.
Evet, şu anda samanla karıştırdık.
Bir de arpa. İçini ısıtması için hayvanın.
Tam biraz da sulandırdık.
Anacın sütünü indirmesi için.
Evet.
Bak.
Burada kuzular, bunlar kaç günlük bu? Bu bir günlük olan mı?
Bu bir günlük.
Evet, bir günlük olan. Bu öbürü.
1,5 gün işte. Evvel 2 gün, gece saat 3 gibi.
Evet, şu öbürü büyük olan biraz.
O 9-10. gün bugün.
Evet.
O
Ayırmıyor baba, kafayı gömdüğü yerde bitene kadar daha orada aynı yeri yalıyor bak.
pıskırma yok. Tozunu atma yok.
Çünkü onun tadı hepsine karıştı değil mi?
Tozu mozu her şey onda şu anda. Yavruya bile izin vermiyor. Rahatsız etme beni diyor.
Evet, bırak yemeğimi yiyeyim diyor. Evet. Evet, şimdi bak hiç saman kalıyor mu? Hiç kalmıyor değil mi saman?
Hiç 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 hiç. O şimdi toz olur orada.
Bu karışımdan dolayı değil mi bu?
Evet.
Tamamen.
Aynen.
Evet.
Suyun kıvamını ayarlayacaksın. Çamur olmayacak.
Bu kuzular için de geçerli.
Tabi.
Koyunlar için de.
Tabi kuzular için ilk etapta saman değil. Kuzu.
Bu orijinal merinos mu bu?
Evet, orijinal merinos. Öbür taraftaki sakız pırıt kırmamız.
Evet. Yok, iyi yiyor gerçekten.
Bak oranın içine gir, sıcaktır.
Evet. Sade saman versen,
Şeyden kaplamışız zaten ya.
Halı flex.
sadece saman versen olmaz.
Hayır. Hayır.
Yemez.
Yer.
Ama
Sulandırırsın yer, hayvan vitaminini alamaz.
vitamini alamaz.
Şimdi bunun içinde süt yemi var. Besi yemi var.
Değil mi? Tadı var, kokusu var.
Tabi.
Hepsi birbirine karıştı. Bak üflüyor.
Bak. İçinde arpası, küspesi, besi yemi, pancar küspesi.
Hepsi mevcut.
Bak hepsi mevcut bak taneli.
Ekmek kırıntıları bile var.
O özel fırından alıyorum. Çuvalın içine dıkıyorum.
Onu şey yapıyor, tuz halinde.
Bayatları.
Hayır.
Ya.
Normal bayat ekmeği alıyorum.
Toz gibi yapıyor.
Ha, bayat ekmeği alıyorsun.
Kurutuyorum. Burada seriyorum boş alana.
Boş alana.
Şuraya. Kurutuyorum onu. Güzelce sopayla dövüyorum. Bu sefer ne yapıyorum?
Evet.
Çuvalı boşaltıyorum. 3-5 tane çuvalı. Onunla birlikte karıyorum. Atıyorum mesela pancar küspesi, şimdiki yaptığımız karışımın aynısını ekmekle beraber
Karıştırıyor.
Tabii.
Ya öğütüyorsun un gibi, yani inceltebildiğin kadar iyi.
Hep. Aynen. Aynen, aynen.
Evet.
Ha, incelmeyen de ara yerde gidiyor zaten.
Evet.
Islandığı zaman o da gidiyor.
Ya sade saman verdiğin zaman hayvan bu şekilde yemiyor abi.
Aynen.
Ben gördüm bunu. Bak şimdi nasıl yiyor.
Kuzuluğu gördün mü?
Kuzuluğu mu?
İçi komple halı flex. Gir içine sıcacıktır.
Evet.
Oranın havasıyla buranın havası fark ediyor bak.
Ediyor etmem mi?
Evet, burası daha sıcak tabii ki.
Sıcak.
Aynı sera gibi olmuş.
Sera gibi olmuş.
Evet.
Ya evde kullandığım halı flexi
Evet.
hasırı buraya harcalandı.
Asırı.
Evet, büyük emek. Tabii ki bizim her zaman emekçilerimiz emek vermeyenlere göre daha az kazanıyor. Sorun burada.
Olmuş olmuş. Usta. On numara olmuş.
Bir tane usta yok burada.
Ondan diyorum zaten ya on numara olmuş diye. Usta olmuş olsa demezdim öyle.
Başından sonuna kadar, yapımına kadar.
Kardeşim Allah hayırlı işler nasip etsin. Bol kazançlı bir artık.
Bunlar yeni yavrulu olduğundan dışarıya çıkmayı pek tavsiye etmiyoruz.
Sevmem.
Ek yem veriyoruz.
Evet. Baksana bu 2 günlük 3 günlük olan yemeye başladı.
O 10 günlük bugün.
Ha, bugün 10 günlük mü?
Onun annesi iki tane olduğundan
Öbürküsü daha öbürküsü 2-3 günlük diyor.
Bu merinos olduğu belli. <laughs> Annesi.
biraz erken gelişti.
Evet, ikisini de emiyor. Evet. Kuzularımız ve koyunlarımız. Evet, yemlerini gayet böyle bir iştahla yediği ortada. Evet, İsmet'in bize verdiği bu formülle evet harika bir besi, evet gıda yaratıyorsunuz koyunlar ve kuzularınıza. Evet arkadaşlar. Harika bir yer burası da. Evet, 4000 metre. Evet. Evet, yağmur suyunu bile arkadaş değerlendiriyor. Evet, gördüğünüz gibi yağmur suyu buradan günüsünün içine giriyor. İçi de su. Evet, harika. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Korkuteli'nden herkese saygı selamlar.